Selamun aleyküm arkadaşlar. Genç İ H H Bursa Teknoloji Kampı'na giderken kaza geçirip vefat eden dört abimizden biri olan Murat Can Kaya abimizin ziyaretine geldik. Selamun aleyküm Murat abi, Kurban Bayramı mübarek olsun. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Kaan Talip Tığlı, Murat Can Kaya, Tarık Kesekçi, Yusuf Taha Göktaş abilerimize ve tüm ölmüşlerimize rahmet eyle Allah'ım. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Şüphesiz biz Allah'a aitiz ve sonunda yine ona döneceğiz. Bir sabah gelecek kardan aydınlık.